Arkadaşlar merhaba. Ben hatırlarsanız bundan üç yıl önce size başlığı en çok takıldığınız konular ve anahtar sözcükler sorularla T Y T, A Y T Coğrafya adlı bir eseri sunmuştum. Tabii bu bir e, yayın evi aracılığıyla klasik efendim e, nüshalar halinde e, satışa sunulmuş, yani ticari amaçlı bir çalışma değildi. Reha Hoca'dan Coğrafya Dersleri adlı ders bloğumuzda ücretsiz e, olarak size e, e, online olarak e, sunulmuş olan bir yayın idi. Değerli arkadaşlarım, bu yayın e, halen e, varlığını e, sürdürmektedir. Bir kere daha ifade ediyorum. Ücretsiz olan bu yayından efendim T Y T, e, A Y T çalışmalarınızda ve e, okul e, ders sınav çalışmalarınızda yararlanınız. Mesela burada işte biraz sonra size sunacağım ders özelliğinde bir takım konular var. Yani biraz e, bu e, yayına da dikkatinizi çekmek amacıyla bu dersi yapıyorum. Tabii ki bu e, dersten de e, ifade ettiğim konular açısından yararlanabilirsiniz. Hem de efendim e, kitabımızda e, bunların e, kat be kat fazlası olduğunu da ifade ederek dersimize başlayalım. Arkadaşlar, sene başındaki ilk konumuz ya da konularımızdan biri küresellik ve geoid. Şimdi küresellik nedir? Küresellik genel olarak dünyanın yuvarlak olması ve sonuçları anlamındadır. Geoid ise dünyamızın ekseni çevresinde dönmesinden dolayı zaman içerisinde aldığı kutuplardan basık, ekvatorda ise şişkince olan durumuna verilen isimdir. Bunların her ikisinin sonuçları birbirinden farklıdır. Dikkatinizi çekerim. Tabii her zaman ifade ettiğim, e, kaynak eserimizde de tabii ifade ettiğim üzere, burada benim yaptığım e, dünya e, şekli e, çizimi Son derece abartılı bir çizimdir. Yani abartılı bir geoid çizimidir ama böyle çizilince ben e, gördüm ki zaman içerisindeki öğretmenlik ile alakalı eğitim çalışmalarıyla alakalı elde ettiğim sonuçlarda gördüm ki efendim bu şekilde abartılı çizince e, geoid ve sonuçları daha iyi anlaşılmakta. Mesela ders çalışmaları esnasında genellikle tahtaya böyle bir şekil çizilir. Ve denir ki işte dünyamız geoiddir. O nedenle kutupların e, çekirdeğe, dünyanın çekirdeğine, yer çekiminin kaynağına uzaklığı daha az, ekvator üzerindeki yani dünyanın ortasındaki bir noktanın çekirdeğe, yer çekimi kaynağına uzaklığı daha fazladır. Ama burada görülmüyor. Ama dikkat edin, bu çizimde bu durum açıkça görülmekte. Dolayısıyla da e, ifade ettiğiniz zaman ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe yer çekimi ve bir cismin, belli bir cismin ağırlık değeri artar. Burada daha iyi bu durum gözlenebilir. Diyelim ve geçelim. Şimdi arkadaşlar, paralel meridyen, dünyamız üzerinden geçtiği varsayılan yatay çizgiler, yatay daha doğrusu çemberler, paralel, dikey e, efendim yarım çemberlerse meridyen. Peki enlem boylam nedir? Enlem iki ana çizgi arasından ya da çember arasından geçen yardımcı çizgilere verilen isimdir ve amaçları aradaki noktaların da, her nokta tabii ki ana çizgiler üzerinde değil, aradaki noktaların da efendim konumunu tam olarak belirlemektir. Efendim paraleller derece cinsinden, e, enlemlerse derece, dakika ve saniye cinsinden ifade edilirler. Boylamda da tabii ki işte ana e, yarım çemberler, meridyen, aradaki yardımcı efendim yarım çemberlerse boylamları ifade eder. Aynı mantık yine meridyenler derece cinsinden, e, boylamlarsa derece, dakika, saniye cinsinden ifade edilirler. Arkadaşlar, topografya sözcüğü öğrenci arkadaşlarımızın takıldığı ifadelerden biridir. Bir yerin yükselti ve yer şekilleri özellikleri anlamındadır. Yani yer eğim koşulları anlamındadır. Mesela yüksek ve eğimli bir yer, işte alçak ve düz bir yer gibi.
Ölçekle ilgili takıldığımız bir konu. Şimdi bu ölçeğin e, paydasındaki değerle ölçeğin büyüklüğü, küçüklüğü arasındaki ilişki. Şimdi düz bir mantık yürütüyor arkadaş. Bu e, sayı ne kadar büyükse ölçekte o kadar e, büyük. Bu sayı ne kadar küçükse ölçekte o kadar küçük ama tam tersi. Yani paydayla ölçek e, değeri, ölçek e, durumu arasındaki ilişki ters orantı biçimindeki bir ilişkidir. Yani ne demek bu? Sayı ne kadar küçükse ölçek o kadar büyük. Sayı ne kadar büyükse ölçek o kadar küçük demektir. Buna göre burada yazdığım örnekler bir bölü iki yüz bin, bir bölü sekiz milyon. bir bölü iki yüz bin daha büyük bir ölçek, bir bölü sekiz milyon daha küçük bir ölçektir. Yine yerel saat konusundaki şu şekil. Şimdi belli bir anda bulunduğumuz noktalar. Diyelim ki Ahmet burada, Mehmet de burada yer alıyor dünya üzerinde. Efendim, tabii her yerde güneş doğudan doğacak, batıdan batacaktır. Şurası ufuk çizgisi ve güneş efendim doğudan e, batıya doğru ufuktan yükselecek, hareket edip gelip batacaktır. Acaba belli bir anda Ahmet'in bulunduğu yerde güneş şu konumda, yani doğuya yakın. Mehmet'in bulunduğu yerde ise güneş şu konumda, yani batıya yakın. Şimdi soruyoruz. Bu yerlerden, yani Ahmet'in ve Mehmet'in bulunduğu yerlerden hangisi daha doğuda, hangisi daha batıdadır? Öğrenci arkadaş yine aynen ölçekte olduğu gibi düz ve yanlış bir mantık yürütüyor. Efendim güneş e, doğuya yakın ya, burası doğuda, daha doğudadır diyor. Efendim güneş burada batıya yakın ya, e, diyor ki burası da daha batıda. Hayır. Yine aynen burada olduğu gibi tam tersi. Arkadaşlar güneş ne kadar doğuya yakınsa orası o kadar batıda. Güneş ne kadar batıya yakınsa, yani bu batı burada batmaya yakınlık anlamında. Batmaya ne kadar yakınsa efendim orası o kadar doğudadır. Şöyle bir açıklama da getirebilirim. Mesela Ahmet'in bulunduğu yerde güneş henüz yeni doğmuş, doğmaya yakın, daha yeni doğmuş. Yani saat işte yedi, yedi otuz suları.
Mehmet'in bulunduğu yerde ise doğmuş, öğlen olmuş, öğleden sonra olmuş ve artık e, efendim güneş saat on yedi, on altı otuz, on yedi e, e, sularındaki bir konumda. Dolayısıyla batmaya yakın bir konumda. Burada da görüldüğü gibi, açıklamalarımızda da görüldüğü gibi bu şekli bu biçimde değerlendireceğiz. Ne kadar doğmaya yakınsa o kadar batıdayız. Ne kadar batmaya yakınsa o kadar doğudayız. Yani Ahmet'in bulunduğu yer daha batıda, Mehmet'in bulunduğu yerse daha doğuda. Evet. Yine karıştırılan bir kavram, eksen eğikliği ve eksen hareketi karışır birbirine. Eksen eğikliği dünyamızın belli orandaki eğikliği, işte eksen yani tam dik değil, belli oranda eğik. Ve bunun ortaya çıkardığı biliyorsunuz en önemli sonuç bu eğiklik ve eğik olan dünyanın güneş çevresinde dolanmasının ortaya çıkardığı en önemli sonuç mevsimlerdir. O dolanmaya yıllık harekette denir biliyorsunuz. Ha, eksen hareketi ise dünyamızın kendi e, çevresinde batıdan doğuya doğru yirmi dört saat içerisinde gerçekleştirdiği e, dönüşe verilen isimdir. Bunun da ortaya çıkardığı en önemli sonuç bulunduğumuz yerde gece ve gündüzün sürekli olarak birbirini takip etmesidir. Arkadaşlar hep sorulur. Hocam atmosfer katlarını, isimlerini, bunların doğru sıralanışlarını ve e, özelliklerini bilmemiz gerekir mi? Evet arkadaşlar. Şimdi atmosfer katlarının isimleri Latincedir. Arkadaş buradan tabii ki biraz imtina ediyor ama maalesef bunların e, Latince isimlerini, yani troposfer, işte stratosfer, şemosfer, kemosfer, iyonosfer, eksosfer ya da eksosferin diğer adı e, termosfer. Bunları bileceğiz. Ya da dünyamızın bir atmosferi olmasıyla ortaya çıkan sonuçları, dolayısıyla dünya bir atmosfere sahip olmasaydı ortaya çıkabilecek sonuçları bileceğiz. Bunların her biri, onu söyleyeyim, üniversite sınavları ve okul e, ders sınavlarımızda soru olarak karşımıza gelmiş, gelebilecek olan konulardır.
Sıcaklık en temel iklim elemanıdır. Diğerlerini de o belirler. Bunu bileceğiz. İzoterm haritası ne demek? Sıcaklık haritası demektir. Arkadaşlar, bin on üç milibar ya da yedi yüz altmış milimetre civa normal basınç değeridir. Bunların üzerindeki değerler yüksek basınç, altındaki değerler alçak basınç değerleridir. Ben burada efendim milibar cinsinden iki e, basınç değeri örneği yazdım. bin on sekiz milibar, bin yedi milibar. O zaman efendim bu bir yüksek basınç değeri söylediğime göre bu bir alçak basınç değeri. Şimdi buraya kadar tamam da şimdi arkadaşa soruyoruz ya da öğretmeni sınavda soracak ya da Ö S Y M üniversite sınavında soracak. Efendim yüksek basınçta hava molekülleri alçalıcı hareket mi yapar, yükselici hareket mi ya da alçak basınçta aynı şekilde. Şimdi yine şöyle bir mantık yürütüyor arkadaşımız. Şimdi bu yüksek basınç değeri ya hava yükselir. Alçak basınç değeri ya hava tam tersi yine. Arkadaşlar yüksek basınçlarda hava molekülleri alçalıcı, alçak basınçlarda yükselici hareket yapar. Termik etken sıcaklıkla ilgili etkenler demektir. Termik sıcaklık anlamındadır. Efendim peki dinamik etken nedir? Dinamik hareket demektir. Nedir o hareket coğrafyada ya da nedir o hareketler coğrafyada? Dünyamızın eksen hareketi ve güneş çevresindeki hareket demektir. Yani bunlarla ilgili olan şeyler. Mesela dinamik alçak basınç, dinamik yüksek basınç. Bunlar dünyamızın eksen hareketinin ortaya çıkardığı basınçlardır. Yani sıcaklıkla, termikle ilgileri yoktur. Bağıl nem konusu yine takıldığımız bir konu. Arkadaşlar bağıl nemi yağış olarak okuyacağız. Yani bağıl nem dendiği zaman şu aklımıza gelecek. O anda orada yağış var mı yok mu? Hani dedim ya temel etken sıcaklıktır. Yağışı da dolayısıyla belirleyen, bağıl nemi de dolayısıyla e, belirleyen sıcaklık olacaktır. Sıcaklıkla bağıl nem yani yağış ters orantılı. Ne demektir bu? Sıcaklık e, düştükçe bağıl nem yükselir. Yani yağış olasılığı artar. E, sıcaklık yükseldikçe bağıl nem düşer. Yani ne demek bu? Yağış olasılığı düşer.
Bu şekilde bir değerlendirme yapacağız. Yine hep sorulan bir şeydir. Taş isimleri ve yerin yapısı. Bilici. Evet arkadaşlar. Başlıca taş grupları. Buradaki örnekler. Bunların başlıca özellikleri. Kullanım alanları. İşte yerin yapısı. Efendim üstten alta doğru ya da dıştan içe doğru. E, litosfer, efendim manto, çekirdek. Bunların özellikleri e, ve ortaya çıkardığı sonuçlar ezber bir konudur. Bunları bileceğiz. Erozyon, toprak süpürülmesi, heyelan, toprak kayması demektir. Yine takıldığımız bir konu. Ve bu iki kavramın bitki örtüsüyle ilişkisi. Değerli arkadaşlarım, bitki örtüsü, ağaçlandırma, erozyonu önler ama heyelanı önleyemez. En çarpıcı örnek Karadeniz'dir. Türkiye ormanlarının e, yarısı en azından Karadeniz'de, e, Karadeniz'de olmasına rağmen en çok heyelanın yaşandığı yer, heyelan riskinin en yüksek olduğu yer Karadeniz'dir. Geçtik e, beşeri ve ekonomik coğrafyayla e, ilgili kavramlara. Demografi, nüfus coğrafyası, demografya. Nüfus coğrafyası anlamında. Demografik yatırım. Arkadaşlar, demografik yatırım belli bir ticari amacı olmayan nüfusun eğitim, sağlık, kültürel standardını, temel ihtiyaçlarını e, mesela e, efendim fakir ailelere işte e, yiyecek, giyecek, yakıt yardımı yapılması gibi şeyleri ifade eden bir kavram. Tabii ki demografik yatırım bir giderdir ve maalesef e, geri kalmış ve gelişmekte olan ülkelerde efendim nüfus artış oranı yüksek olduğu için e, demografik e, yatırımlar fazladır. E, ve tabii bu da e, ticari yatırımlara ayrılan efendim miktarın düşmesine ve ülkenin e, ekonomik anlamda e, gelişmesine e, biraz ket vuran bir etken e, olarak karşımıza çıkar.
E, tabii e, gelişmiş ülkelerde ise artık nüfus artış hızı e, düşük olduğu için ve bunlar zaten e, bu yatırımları vakti zamanında yaptığı için fazla ve fazlasıyla şu andaki yapı zaten mevcut nüfusa ve e, artan e, az miktardaki nüfusa yeterli. Dolayısıyla demografik yatırıma giden e, miktar bu ülkelerde az. Zaten e, gelişmişler. Bir de buradan da bir kazanç sağlamış oluyorlar. İstihdam, iş olanakları ve çalışabilir efendim yaştaki e, nüfusun kaçının e, bir işinin olduğu ya da e, yüzde kaçının işsiz olduğunu ifade eden bir kavramdır. Mesela gelişmiş e, ülkelerde istihdam oranı yüksektir. Yani işsizlik oranı düşük, iş alanları geniş. E, gelişmekte olan ve geri kalmış ülkelerde ise işsizlik yüksek, efendim iş alanları, iş olanakları düşüktür. Gayri safi milli hasıla, efendim bir ülkenin yıllık toplam gelirini ifade eder. Tabi gelişmiş ülkelerde bu değer yüksek, e, gelişmekte olan ve e, geri kalmış ülkelerde ise e, düşüktür. Dolayısıyla e, kişi başına e, düşen e, gelir de e, bununla alakalıdır. Mesela efendim e, İsviçre'de kişi başına düşen gelir gayri safi milli hasılaya bağlı olarak elli altmış bin dolar civarındayken mesela bizde ancak on bin, on bir bin dolarlar civarındadır. Tabii ki Afrika ülkelerinde tam fecaat bir durum yaşanmaktadır. İşte bin dolar, sekiz yüz dolarlar e, ölçeğindedir, seviyesindedir kişi başına düşen gelir. Dış ticaret açığı ise arkadaşlar bir ülkede ithalatın yani dış alımın e, değerinin daha fazla, e, dış satım yani ihracatın değerinin ise daha az olması durumudur. Şimdi ithalat bir gider, ihracat bir gelir. Dolayısıyla gideriniz fazla, geliriniz az. E, dolayısıyla açık oluşuyor. Dış ticaret fazlasıyla fazlasıysa tam tersi bir durumu ifade eder.
Biyom. Değerli arkadaşlarım, biyom bildiğiniz üzere e, iklim şartlarına bağlı olarak bir yerde ortaya çıkmış e, oranın bitki ve hayvanlarının e, oluşturduğu topluluğa verilen isimdir. Yine madde döngülerini e, bilmemiz gerekiyor. Özellikle e, burada azot, oksijen ve karbon e, döngüleri önemlidir. Ve sınavlar açısından Türkiye'nin fiziki, beşeri ve ekonomik özelliklerini mutlaka bilmemiz gerekir. Mutlaka. Özellikle A Y T'de efendim Türkiye'nin coğrafi özellikleri temel konuları oluşturmaktadır. Yine arkadaşlar buna ek olarak hep söyledim, e, hep de söyleyeceğim, e, burada da ifade ediyorum. Küresel ısınma, iklim değişiklikleri, bunların nedenleri, sonuçları çok önemli bir konudur. E, herkesi, bütün ülkeleri, bütün insanları ilgilendiren bir konu, bir tehlike olduğu için artık sık sık sınavlarda soru olarak karşımıza geliyor. Türkiye'nin bir gerçeği olarak efendim tabii ki ve dünyanın bir gerçeği olarak doğal afetler ki bunlar içerisinde bizim e, açımızdan en önemlisi deprem, sel ve taşkın afetleridir. Bunlarla ilgili olan şeyler, nedenlerini, sonuçlarını da mutlaka bilmemiz gerekiyor. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.